Evet sayın seyirciler, klasik derbi. Bir tarafta pembe tişörtleriyle Nevzat abi ve Hamit abi. Diğer tarafta Hamit Bey ve Sevim Hanım. Ve mükemmel bir sayı, mükemmel bir sayı Sevim Hanım'dan geldi.
Çektin değil mi Erhan Hocam? Kameraya girdi bunlar. Sevimciğim tebrikler. Tolere etmeyelim. Çok içeride, içeride.
İçeride.
Çok içeride. Sevimciğim tolere etmeyelim rakibi.
Evet, pembe gözlerimi alıyor. Bakamıyorum.
Çektin mi Erhan Hocam? Kameraya girsin bunlar. Bunlar bu çok özel bir vuruş.
Aa, başlatmamışım ya, tüh. <laughs>
Gerçekten ya. Ya neyse neyse. Olsun. Evet, aynı vuruşları yaparız.
Aa, bunu çektim ama. <laughs>
Sevimciğim sorun değil ya. Olabilir yani. Biraz rakibi tolere edelim.
Ne yapayım ya?
Evet, on beş otuz.
Biraz tolere edelim Sevim. Gel burada Sevim, Sevim.
Ya <laughs> yine alamadım ya.
Hamit abiden mükemmel bir sayı. Klasik sayılardan biri.
Onun için şişirme olarak da e, bu lob da denmez buna. Şişirme. Topun bir şöyle estetiği var. Bak güzel Sevimciğim çok. Harika. Sevim. Hadi be. Çektin değil mi? Kameraya girdi hocam.
Evet. Kamerada.
Vuruş.
otuz kırk mı oldu? Geliyor lob.
Bırak aldım.
Out olur. Mükemmel bir sayı. Bravo.
Teşekkür ediyorum. Sağ ol. Sağ ol. Kaç kaç?
Üç sayı biz aldık da gerisini bilmiyorum.
Kaç kaç? Üç üç.
Üçer.
Üçer üçer. Üç bire değişti. Hazır. Yok.